Merhaba arkadaşlar. Arapça dört onuncu ünite sayfa üç yüz. Diyalogumuza kaldığımız yerden devam edelim. Abdullah, ehlen ve sehlen ya ahi. Hoş geldin kardeşim. Keyfe kânet es-sûk. Çarşı nasıldı? Yusuf, ya lehu min izdihamin şedid. Ne kadar da kalabalıktı. Bu bir taaccüp kalıbıdır. Ya lehu min şeklinde gelir. Kalıp olduğu için böyle ezberleyebilirsiniz. Ya lehu min izdihamin şedid. Ne kadar da kalabalıktı. Lakin fakat istata'tu şira'e hatifin. Bir telefon alabildim. İstata'tu şira'e satın alabildim. Hatifin bir telefon. Ma ra'yuk ne dersin? Fi hazel hatif bu telefon hakkında. Abdullah ya Allah mebruk hayırlı olsun. Ma ecmele hazel hatif ne güzel bir telefon. Burası da aynı şekilde bir taaccüp kalıbıdır. Bu şekilde alabilirsiniz. Ma ecmele ne kadar güzel hazel hatif bu telefon. Ehaza mustarmelun em cedidun kullanılmış mı yoksa yeni mi? Buradaki hemze soru edatı olarak hel ile aynı manada kullanılır. Fakat kullanım alanları bazen değişir. Bunlardan bir tanesi hemze iki şey arasında tercih için geldiğinde mutlaka atıf edatlarından emi kullanması gerekir. Ehaza mustarmelun kullanılmış mı? Em yoksa cedidun yeni mi? Bikem iştarayte kaça aldın? Hazel hatife bu telefonu. Eyyühes sadik arkadaşım. Yusuf iştaraytu satın aldım. Hatifen cediden yeni bir telefon. Li'ella ut'ibe nefsiye kendimi yormamak için. Ma'al mustarmel kullanılmışla. Ve semenuhu fiyatı selasetu alafi liratin üç bin lira. Ba'del musavamatı tavile uzun pazarlıklardan sonra. İştaraytu satın aldım. Hatifen bir telefon, cediden yeni. Li'ella ut'ibe yormamak için. Nefsi kendimi. Me'al mustarmel kullanılmışla. Ve semenuhu fiyatı selasetü alafi liratin üç bin lira. Ba'del musavemat pazarlıklardan sonra et-tavile uzun. Abdullah, ahbirni ya Yusuf. Söyle bana Yusuf. Mahiye nedir? Mezaya özellikleri hazel hatif bu telefonun. Hatta vasalet kıymetuhu ila hazel had. Değeri buraya varacak kadar özellikleri nedir? Hatta vasalet ulaşacak kadar kıymetuhu değeri ila hazel had bu dereceye.
Yusuf, mezayahu özellikleri kesiratun çoktur. Minha onlardan birkaç tanesini sayacak şimdi. Enne fihi onda var. Aletey et tasvir iki kamera. Emamiyeten ve halfiyeten ön ve arka. Ve emma dikkatu tasvirihi çözünürlülüğüne gelince fealiyetun cidden çok yüksek. Ve el'abun musliyetun eğlenceli oyunlar var. Ve mezaya uhra başka özellikler la tuhsa sayamayacağım kadar çok. Ve hazel hatifu zeki bu akıllı telefon ibaretun ibarettir. An hasubin musaggar küçük bir bilgisayardan ibarettir. Tekrardan alalım bu kısmı. Mezayahu kesiratun özellikleri çoktur. Minha o özelliklerden enne fihi aletey et-tasvir emamiyeten ve halfiyeten ön ve arka olmak üzere iki kamerası var. Ve emma dikkatu tasvirihi çözünürlülüğüne gelince fealiyetun cidden çok yüksektir. Ve el'abun musliyetun eğlenceli oyunları var. Ve mezaya uhra la tuhsa sayamayacağım kadar çok özellikleri vardır. Ve hazel hatifu zeki ibaretun an hasubin musaggar. Bu akıllı telefon küçük bir bilgisayardan ibarettir. Faysal galin cidden çok pahalı. Lakin fakat ezunnu sanırım ennel bai'a satıcı kat aşşake seni aldatmış fi hazel hatif bu telefonda. Ezunnu ennel bai'a kat gashşeke sanırım satıcı seni aldatmış fi hazel hatif bu telefonda. Yusuf keyfe tekul zalik ne demek istiyorsun ya ahana kardeşim. Faysal unzur ya ahi bak kardeşim ya tayyiben kalbuhu kalbi temiz olan ennehu o telefon kat tehaddeşe çizilmiş min külli canibin her yerinden. Elem tara kable şiraihi satın almadan önce görmedin mi? Elem tara görmedin mi? Kable şiraihi satın almadan önce. Yusuf Maza ta'ni ya Faysal? Ne demek istiyorsun Faysal? Ta'ni kelimesi bizim Türkçedeki ya'ni kelimesinin tasrifidir. Arapça bir kelime. Arapçada günlük hayatta kullanılır. A'ni ben demek istiyorum. Ta'ni sen demek istiyorsun. Na'ni biz demek istiyoruz şeklinde gelir. Türkçede sadece yani kullanıyoruz. Bir şeyi açıklamak istediğimizde yani öyle demek istememiştim gibi. Faysal, a'ni demem o ki ennehu telefon leyse cediden yeni değil. Bel aksine mustamelen kullanılmış. Kat dahale girmiş varaşete taslih tamir atölyesine.
Yusuf, Ya Rab, aman Allah'ım, lakinnel bai'a, ancak satıcı, kâne kad aksama billahi, yemin etmişti. Burayı komple beraber alabilirsiniz. Geçmiş zaman hikaye kipi. Kâne kad aksame billahi, yemin etmişti. İnnehu hatifen cediden, yeni bir telefon olduğuna. Abdullah, elihâzel cevval daman, bu telefonun garantisi var mı? Daman garanti anlamına gelir. Telefon, mahmul cep telefonu, cevval, mobile şeklinde birden fazla kullanımı var. Ama genel olarak telefonu sorarsanız hatif telefon demek, cevval, mahmul, mobile bunlar da cep telefonu anlamına gelir. Naam ya ahi, evet kardeşim, fihi damanun, garantisi var. Liseneteyn, iki yıllık. Ve lekat vekka'a, imzalamıştı. Ala varakati daman, garanti belgesini sahibul mahalli, dükkan sahibi, binefsihi, bizzat kendisi. Faysal, ya sadikil aziz, değerli kardeşim, mehma yekun min emr, her ne olursa olsun. Burayı da kalıp olarak alabilirsiniz. Normal bir zamanda çeviri yapıyor olsaydık, yani sınav odaklı bir çeviri yapmıyor olsaydık, buraları teker teker anlatırdık. Ancak sınav odaklı olduğundan ve sınavınıza dahil olmadığından kelime kelime ayırmayacağını bildiğimizden toplu olarak anlam veriyoruz. Mehma yekun min emrin, her ne olursa olsun. Fehazel hatif, bu telefon, lil esef, üzgünüm, mustarmelun kullanılmış. Ve kullu men yanzuru ileyhi bi im'ain yefhemu ennehu mustermelun. Ve kullu men, kim olursa olsun, yanzuru bakan, ileyhi o telefona, bi im'ain dikkat ile, yefhemu anlar, ennehu mustermelun kullanılmış olduğunu, ve ensahuke sana tavsiye ederim, en tugayyirehu onu değiştirmeni. Faysal'ı tekrar alalım. Ya Sadikil Aziz, değerli kardeşim, mehma yekun min emr, her ne olursa olsun, fehazel hatifu lil esefi mustarmelun, üzgünüm bu telefon kullanılmış, ve kullu men yenzuru ileyhi, her kim bakarsa baksın, bi im'ain dikkatle, yefhemu anlar, ennehu mustarmelun kullanılmış olduğunu, ve ensahuke en tugayyirehu bi cedidin, onu yenisiyle değiştirmeni tavsiye ederim.